Evet, Kerami abinin like'lığı. Yenge doğum günü için yaptığı like'lık. Bak bak bir Kerami abi.
Hadi kamera çekiyor.
Evet, bu hazırlıkların hepsi yenge için. Yenge görüyorsun bak Kerami abi seni ne kadar çok seviyor. Bak bu kadar hazırlık yaptı.
Ömer. Ömer.
Heyecanından konuşamıyor efendim.
Şimdi mi yakalım?
Yakalım dur.
He?
Evet, şimdi biz mum yakmak için birazcık ara veriyoruz.
Ömer.